Selamün aleyküm. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar, günaydınlar olsun. Hangi saatte izlerseniz hayırlı akşamlar. Mutfaktayım, yine kahvaltı hazırlıyorum. Biber aldım, tavada kızarıyor. Ben de size bir selam vereyim dedim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de çok şükür, elhamdülillah iyiyiz. Gördüğünüz gibi çok iyiyiz, çok şükür. Şöyle hemen tepsimi alayım. İçeri götürecekler şöyle tepsime dizeyim de. Ancak kahvaltıda görüşebiliyoruz. Başka çekim yapamıyorum maalesef. Biraz yoğun olduğumuz için. Ancak sabahları böyle kahvaltıda. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor arkadaşlar? İyi misiniz? Biberim yanar da. Pencereden ışık vurduğu için aydınlık oluyor. Ee, kamerayı da başka tarafa alamıyorum. Ancak bu taraftan böyle görüntü alabiliyor. Öbür taraflara yani müsait olmuyor. Yani müsait dediğim öbür taraflardan almıyor. Kamerayı yerleştirecek yer şimdi fazla yok. Yani görüntü buradan alınıyor. Şöyle salatalık doğradım. Bir domates doğradım. Şöyle iki tane yumurta kırıp şu e, bayat ekmeklerim vardı. Gerçi buzluğa atmıştım ama yine de buzluktan çıkarttım.
Tabii araya gitmesin, ziyan olmasın. Şöyle kızartacağım onu. Biberimiz kızardı zaten. Artık videolarıma biliyorsunuz. Görüntülü videolar artık geliyor size arkadaşlar. Eşimle ilk önce eşimle beraber kamera karşısına çıktık. Şimdi videolarımıza e, kayınbiraderimiz de dahil oluyor inşallah. Yavaş yavaş. Öyle sizlere güzel videolar gelecek inşallah. İzleyin. Yumurtamızı çırptık. Tavamızdaki yağı alalım da bir önce. Şöyle ekmeğimiz ısındı. Ee, kızardı. Şöyle soframız hazır. Çayları getireceğim. Sen çekeceğim. Seni çekiyorum. Eşim burada. Hadi afiyet olsun.
Merhaba, günaydınlar.
Günaydın.